Bedava kill çalmayacağım böyle.
Abi Blitz var, Fizz var, V var. Çek, bunlar çekip çekip yatıracak bizi böyle.
Ben Q'la
İstiyorsanız troll dönelim.
düzgün oyna. Ben aşağıda kill çalacağım bir sürü zaten.
Ya düzgün oyna işte ya.
Ben kill çalacağım, rahat ol zaten.
Ya düzgünle troll arası eğlenerek oynayın işte anasını.
Abi ben zaten mid oynadığım zaman, yani yanla oynadığım zaman, pardon çok çok pardon.
Vay Sivir'e rework. Abi çok güzel olmuş lan Sivir.
Ha.
Aynen.
Eşiğe dal dal yapacağım, geri kaçacağım sonra.
Ben de bugün Sivir oynayayım diyordum la, bir ara alayım.
Vis- sadece visual mıymış ya?
Yani en dandik A D carry'si.
Abi zaten skill'leri gayet iyi bence.
Ulan Jorki diye bir tane karakter var lan.
Oğlum o karakter çok iyi lan.
Ya yürü git Hüseyin.
A P bit yapacağım onunla.
Pasifi gerçek hasar veriyor A D carry'de de.
Ya verirse versin. Allah Allah.
Ultisi sadece A P vurmuyor, A D de vuruyor.
Tiksinç.
O yüzden damage'i de iyi yani.
Ulan A P vuran A D C mi olur lan? Konuşturma şimdi beni.
Tris ne abi?
Varus'un mesela...
Abi Tristi, Tristina çok farklı. Tristina zaten A P carry.
Varus ne lan? Varus'un da ultisi A P vuruyor. Şey A P, W'si A P.
Oha anasını satayım, videosunu izledin mi Gökay?
Yok abi izlemedim.
Oha videosu daha mükemmel. Vay anasını.
Ben daha...
Niye lan?
Aa, kraliçe.
Oo.
Kraliçe eş.
Yalnız var ya, bayağı iyi olmuş.
Hangisi? Tanıtım mı? Pax'taki... Ha değil.
Pax.
Tamam tamam.
Abi yalnız var ya, bu sınırsız internet gerçekten yani elini ayağını öpeyim yani, öyle bir şeymiş ya.
Barış yayında mıyız şu an?
Yayındayız şu an. Elimde belgeler var. Hüseyin'i ifşa edeceğim.
Abi şu baronun önüne falan geliyor o video mu?
Aha.
Hı hı.
Ya
Hüseyin kil çalacağım, eşiğe dal dal yapacağım, ondan sonra kaçacağım derken kayıttaydık.
skill'lere de bir ayar geleydi keşke ya.
Geliyor abi baksana.
Abi skill'leri aynı, ultisi falan bildiğin aynı.
Abi o normal sivir zaten, sonra rework hali geliyor.
Ha. Ha. Ulan.
Allah'ım ya.
Abi ne bileyim ilk tanıttıkları şey-
Ne anlamı kaldı lan o zaman? İ- İğrenç olurdu abi.
görüntü net değil abi ondan. Of abi çok harika olmuş ya.
Bayağı iyi değil mi? Q'yu falan süper atıyor.
Beyler troll değil şimdi değil mi?
Yok abi.
Tamam.
Abi çok güzel ya.
Değil mi?
Ben bir abi görüntüyü şey yapayım. sekiz yüz altı yüz on.
Benim midde abi altmıştan şaşmıyor. Hepsi midde.
Allah'ım modlar büyüdü ya. Kaan ne yaptın sen bu oyuna? Ekranın yarısını kaplıyor ya. Benim kapıyı da örtmüş.
Hı. Oyunu göreyim ya.
Abi bunlar dalabilir ya.
Abi blitzleri var.
Hmm.
Ben bir kapıyı açayım.
Savaşmayalım, sevişelim.
Hüseyin yayındayız. Hadi biz alıştık da insanlar seni böyle tanımasını gerçekten ister misin ya?
Bir de yok amcalar öpüşüyor falan paylaşıyor o tarz şeyler.
Ama komikti, kabul edin.
Çok inanamazsın.
Komik değildi abi.
Ben çok beğendim.
Geyş.
Hah. Gay.
Gay.
Gel.
Gay denmiyor mu lan ona?
He, gay deniyor.
Hı
Veya eşcinsel.
hı.
Gaysa, gaysola.
Veya veya dur dur dur. Heteroseksüel.
Heteroseksüel o demek mi sence Hüseyin?
Homo o gerizekalı.
Homo dağınık. Böyle hani her yere eş dağılmış yani erkek kız olabilirsin.
Her biseksüel o.
Hetero böyle hepsi ayrı ayrı dağılmış.
Abi seksüel oluyor.
Tamam ya yeter, annem gibi duyuyor muhabbet.
Ya Allah'ım ya. Ya. Hüseyin'in cins anlayışı.
Dur dur Ayşe gelsin de.
Gökay, Gökay şu taraf, şu tarafa çeksene, şu tarafa çek, şu tarafa çek.
Al. Sana bir kıyak.
Ya Ayşe A F K ya.
Çekmesinler abi.
Tamam abi eyvallah.
Tamam, kaçtım ben.
Abi niye öldürüyorsun? Bana exp geldi şimdi. Al.
Mal sen şey yapacaksın diye. Neyse abi sorun yok.
Jump on my stuff, jump.
V, V solo ha.
Ya Barış videoyu durdur ya.
Kes.
Ayşe A F K.
Abi zaten yenileceğiz gibime geliyor.
Solo at.
Kim kim jungle ha Evelynn.
Ya abi. Adam.
Evelynn de ne koyar be.
Adama değil mi? Jump on my stuff, jump on my stuff. Woohoo. Karşımda Fizz var. Fizz.
Ananı satayım ananı Blitz. Amın tövbesi.
Abi geleyim yiyelim. Wardları var mı?
Yok ya.
Yoksa geliyorum abi, yiyelim o zaman.
Jump on my stuff, jump.
Geliyorum. Lan. İşi yok değil mi? Ağzına sıçayım ya.
Anası.
Adam flash attı be. Ayşe de daha yeni geldi.
Ayşe'nin ben zaten Ayşe annesine benzemiş.
<clears throat>
<laughs> Öyle küfür mü olur ya?
Hasta ya bu çocuk.
<laughs>
Yemin ediyorum hasta.
Abi rahatsız.
Ahe ne lan? Ahey ahey.
Hey. <laughs> Enteresan enteresan küfür ediyor.
Geliyorum Fizz'e de.
O bana dalar ya. Şey yapayım ben. Last hit yapmaya çalışayım, kesin dalacak o bana.
Ha ha ha. Ha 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 ha.
Abi kaç.
Oğlum cidden lan.
Allah Evelynn gelmiş. Evelynn.
Bir vur.
Gel keke gel.
Barış öleceksin.
Ölmem ölmem.
Oha Mutlu. Vurmayayım yavrum. Helal be. Hiç öyle performanslar beklemezdim senden Mutlu.
Ya.
Şu an ağlıyorum.
Akladım.
Ahladın duyulmasın.
Barış yine sana gelem abi.
Tamam abi. Ölmez.
Ama sen pushlamışım, ben o zaman bir counter jungle atayım.
Abi abi iki iki fo fortum atıyorum sağa sola.
Abi kırmızı var mıydı Evelynn'de? Varmış.
Aldım abi işte ben. Ben double buff'ım şu an ben.
Ha tamam. Kırmızısını almaya gidecektim de. O zaman iki dakikaya mavi alırım. <clears throat>
Gökay mavi versene ya.
Abi şu an mavi yok.
Tamam işte gelince versene.
yedide iki dakika. Bizimkini alırım, ondan sonra onlarınkini de kendim alırım artık.
Aa, çok güzel olur çünkü.
Mutlu Bruiser çıkıyor değil mi abi bana? Tamam.
Full A D.
Ha tamam. Barış.
Hı.
Ha? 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 Keser bence ama.
Jump yapacak jump.
Kesin ya.
Yapma yapma yapma.
Abi gelmesin de. Ha geliyor.
Eyvallah.
Oo!
Aşe Q'su açık mı iyi kesiyor anasını ha kap.
Abi Evelynn geliyor oradan.
Tamam abi kaçtı. Hızlı koş. Hızlı koş.
Evelynn orada mı?
Evelynn aşağıda abi burada. Ama bota da geliyor olabilir. Ben dört level kaldım ya. Geliyorum bota. Hüseyin o şey var ne abi ya. Jungle'da Evelynn var.
Bunun damage'leri görüyor musun?
Hasta bu çocuk ya. Eşi <laughs> anneye benziyor. Annene benzemiş.
Allah'ım onu öldür bari la.
Can bak. Ha, tamam güzel. Bizde oğlum o.
Ya Ignite attım almak için ya.
Oğlum sen niye çalıyorsun lan kili?
Almasın o şeref.
Eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi bir, eksi bir.
Ben alayım.
Her yer, her yer. Dikkat. Geldi.
Kraliçe eş.
Gerizekalı.
Kral içi.
Mutlu vardın yok değil mi abi?
Abi gene eksi bir.
Ha, sen daha base'e gitmemişsin.
Yok abi.
Tamam ben şey yapayım da. Ama ward da işe yaramıyor. Neyse Fizz falan gelirse o zaman. <sighs> Barış.
Hmm.
Mavi vereyim abi. Ondan sonra karşıya gideyim. Şu an iyiysen eğer lane'de. İstersen gel Fizz'i bir dürtelim abi.
İyiyim iyiyim. Dürtemeyiz abi.
Ya beyler.
Gel mavi, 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 mavi.
Uzaktan.
Barış video kaydediyorsun değil mi?
Evet.
O zaman komikli şakalı konuşalım biraz.
<clears throat>
Komikli şaka. Ya şu...
Zorlamayla konuşma mümkünse Hüseyin.
Aynen.
Evet.
Tamam.
Hatta sen konuşma, sen sus. Hüseyin de vardı aramızda.
Sen sus. Sen sus, klavyen konuş.
Abi last hit yaparken ben
Sal abi, sal sal sal.
ben adamın mavisine gidiyorum.
Git abi git. Ben bunları kestim tamam. Abi eksi bir. Eksi dört. Eksi bir.
<laughs> Aşağıda ne duruyoruz be?
Abi o da mavi alıyordur kesin ya. Fizz oradadır.
Almış abi.
Aldı mı?
Oha! Thor.
Hüseyin dikkat edin bak abi. Evelynn geliyor olabilir.
Evet, görünmezli totem, görünmezli totem attım.
Fizz de yok. Fizz de yok. Deli gibi S S var, ben kule puşluyorum. Flash var ya.
Aşağıda da var. Dive'layabiliriz beyler. Aha Fizz geldi.
Tamam, Fizz orada mı?
Sana ulti attı.
Evelynn orada mı?
Kaç kaç tamam.
Doji doji.
Abi Evelynn burada değil. Ama büyük ihtimalle gelmiş de
Ha tamam.
Evelynn burada, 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 burada.
olabilir yani. Hüseyin dönün abi Allah rızası için bir Q'ya yatacaksınız ya. Fizz hala burada.
Tamam. Evelynn da burada. Yarı can attım.
Tamam ben dayılarım o zaman birazdan bunu.
Dal abi şuna dal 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 dal.
Ya.
Aha kaplana dönüşebilirim artık.
Evelynn yok. Evelynn yok. Evelynn yok.
Tamam.
Evelynn buraya geliyordur. Ben o kırmızı şeyi sileyim normale.
Ah. Ya şöyle. Hiç hoşuma gitmiyor ya.
Mutlu sana gank gelmiyorum abi. Kusura bakma. Da gelmem lazımdı tabi.
İkiye tek attı, aldı adam.
Abi yetişemem ben oraya ya.
E sekiz.
Aha.
Vay hayvan vay. Peki öyle olsun.
Kuleyi aldım. Gibi. Ya geri zekalı ya. Hortuma tutuldu. Hortumuna tutuldum.
Fizz in my hand G T F O.
Mutlu yetişebilirsen tamam neyse. Geri vereyim diyecektim de uzaksın. Geliyorum Barış.
Gel gel. Cana bana bir tane.
Ben jungle dönmedim. Çok geri kaldım ha.
S S.
This is the mid lane. Gel. Heh, heh, heh.
Lan!
Ha.
Barış kaç abi.
Ya vardım bitti ya.
Abi aslında kuleye dalsak alırız ya.
Abi kaç. Kaç abi. Kaç abi. Abi Eve burada.
Oo, kuleye vuramadım abi. C- Cana bak kulenin ya.
Abi Eve burada.
Gözükmüyor bile lan, gözükmüyor bile.
Eve, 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 Eve.
Çok salaklık yaptım ya.
Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin. İyi.
<clears throat> Mutlu dikkat et abi.
İyi.
Beyler ben biraz jungle döneceğim.
Pardon.
Çok geri kaldım ya.
Dön abi.
Sürekli gank attım her yere.
Jump on my stuff. altmış iki benim ya. Tamam tamam dönmüşüm farmda.
Oha çarpmadı lan.
Bak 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 şimdi bak. Talk.
Botta S S var. Mutlu sana geliyorum abi. Kule altına girerim. Vururum sana doğru.
Olur.
Ben de geliyorum.
Her yere kapandan atıyorum beyler.
Mutlu kestin ama ya. Kuleyi al, kuleyi al, kuleyi al. Fi-, Fizz. Ha tamam bitti Fizz.
<clears throat>
Mid'e dönüyor.
Ben de geliyorum abi.
Fizz de geliyor. Aman bak. Dedim abi dedim dedim.
Bu Mutlu. Kaç Mutlu. Hayvani burst atar o sana.
Geldim Mutlu Mutlu.
Hı. Abi Fizz'in üç kili var ya. Durduramazsın bunu.
Lee gel. Gel kasalım Lee. on üç, yedi, altı daha. Mavileri düşmüş abi. Alacağım mı artık?
Gel keselim, gel keselim.
Bu kadar.
Fiz S S.
Barış maviye gel diyeceğim de uzaksın abi.
Mavi gerekmiyor artık şu saatten sonra bana.
Mavi çalayım diyecektim.
Mavi bana gerekmiyor. Sen kes. Maviyle işim bitti benim. Aa.
Allah belanı versin ya.
Sorry.
Allah belanı versin ya. Üç kişi daldılar abi. Üç kişi buradalar.
Abi ben midi tutayım o zaman. Mutlu zaten üstte kill alıyor. Kesti.
Hadi abi.
Bir kere. Tamam. Yine aa iyi lan.
Hadi be, pasif gitti boşuna mı olsun?
Alt kule gider gençler. Ya dur bakayım. Ben biraz yardırmaya çalışayım alt kuleye.
Fizz'in dört kili var ya. Öf. Ama Fizz fokuslarsak alırız. Diğerlerinde kill yok. Caitlyn'de bir tane var. Evelynn'de de bir tane var. <clears throat>
Ömrün hayatım filan. Nasıl iş? Al. Al tut. Jump. Al.
Geliyorum abi aşağı.
Ha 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 ha. Ha ha ha.
Oha oha!
That Ash.
Atlar orada. Abi gelin şey alalım.
V V V V V V V V V V. V nerede abi?
E, Dragon demediniz mi?
Abi V burada. Ah çok blind oldu.
Abi gelin şey alalım ya.
Tamam ejder hadi.
Dragon işte ben. Aa aşağı bir daha gelmiş biz falan. Sizi yatırmadık mı oğlum biz?
<laughs> Review. Review bile kesiyor. Tamam. Hadi gel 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 gel. Bas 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 bas.
Vurdum mu la ben?
Yapma be. Ulan eş. Heh, aferin. Review.
Evelynn bitti.
Tamam güzel kuleyi alın. Aman yapma.
Lan!
Yatma yatma.
Aa siktir. Neyse.
Hüseyin bir el ataydım abi.
Yatacağım tahmin etmedim ben orada ya.
Kendine atıyor bak. Kendine atıyor.
Kule tankladım abi orada, bayağı gitti canım. Ay.
Abi ter, ters yere kaçtın ya.
<clears throat>
Ters yere kaçtın aslında.
Abi zıpladım aşağı işte. Oradan giderim dedim de. <clears throat>
<laughs> Adam ayak küfür ediyor.
Mal bu herif ya.
Amin ya. Hüseyin. Hüseyin kaç.
Bende ping var yine.
Hüseyin bana kaç. Heh tamam.
Abi Fizz fokuslarsak oyun bizde.
Ne sürüyor ya gerizekalıya bak.
Abi gel.
Karşıya diyor abi.
Ah be.
Oldu Canikom.
Ha ha ha.
Uhuhu. Dal abi yardır kuleye.
Ha benim canım yok, ben gideyim. Ulan bir de kill alayım ya.
Pasif var keke.
<laughs> Kaç abi sen yine de bak Fizz tek atacak sana. <clears throat>
<laughs> Eşe sövüyorlar. Kaydırıyorlar eşe. Kaydırıveriyorlar be ya.
Ama ama.
Hüseyin burst'ü sen atıyorsun bu takımda abi. O da uzaktan.
Ha.
O da uzaktan. Tut. O minyona çarptı yalnız.
Amına koyacağım ya.
Hüseyin tek yiyeceksin Hüseyin.
Hava atışıyla.
Tek tek yiyeceksin.
Hüseyin oğlum niye sövüyorsun eşe?
Bak bak açtı.
Çok
Açtı burayı.
çok çok, çok merak içerisindeyim.
Ahuhu. Gördün mü Gökay taktiği? Ne?
Eşe niye sövüp duruyorsun oğlum?
Oyunun başında bir kere küfür ettim herife. Adam direkt sizin soyunuzu, gelmişinizi, geçmişinizi bir kaydırdı. Ben de canım sıkıldı, ona sövüyorum.
İyi yapıyorsunuz.
Baba baba diğeri tek tekte gel. Au, orada bir mi varmış?
Bu takım oyunu. Hı hı.
Hüseyin gel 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 gel. Hüseyin abi.
Oha geldim.
Oha adam gerçek hayatta teke tek amına.
Eh, birlikte yatın. Birlikte yatın. Çok çok güzel
Yok
Ya Hüseyin abi
oldu.
çok aşırı fail'di.
adamlar kesiyor, yanıma gelmiyorsun ya.
Abi gel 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 dedim. Fark ettim, tam döndüm çekti.
Adam çekti abi işte, çekeceğini biliyorum. Geleydin zıplardım ya.
Ben onu görmedim ki, ben Evelynn'i tuttum sandım.
Yok abi.
İyi bak.
Evelynn gitti, bir de Fizz vardı ya midde. Neyse sorun yok. Ben bir...
Ya abi bu neymiş ya?
Beyler dört tane görüş totemim var. Hem de mordan. Mutlu O P olmuş zaten.
Al, tutmadı lan. Daha taş ulti sallıyor.
Hadi bu tarafa kaç. Ya ama ya.
Oha.
Oh aman.
Kimse vuramadı. O an bir şey sessizliği oldu orada.
<laughs> Klavyemin sesi gelmiştir bir tek.
Abi abi sekiz sekiz asistim var ya.
Abandım tuşlara.
Nasıl midim ben?
Sen supportif misin?
Supportif.
Oyun kazandıran.
Aynen. Kerileyen yani. Hakiki keri böyle ama. Aha teslim oldular la.
Ya ama yapma.
Ben, ben bunu koyarım.